Bana bir çay demle. Sıcaklığı aynı Amed'in yaz ayları gibi olsun. Bana Dicle'nin ahenkle dans eden sularını hatırlatsın. Bu gece unutayım sılayı. Yüreğimdeki hasret biraz olsun dinsin. Sonra bir şiir düşsün dudaklarımın arasından. Tesbih tanelerim de ortak olsun. Şimdi bırak da bir sigara yakayım. Üflediğim her duman odayı kaplasın. Mutsuzluğumu zehirlesin. Bak yine bozkırlar girdi az buçuk yeşermiş gönlüme. Efkar vuruyor bir yandan sert sert. Örümcek ağı sarmış dört bir yanımı. Hiç okunmamış bir şiir süzülüyor dudağımın kenarından. En güzel saz eşliğinde. Okusun, yılmasın bu yürek. Bu gece gezdiğim tüm ülkeler gibi değişik bir duygu içerisindeyim. Kibirli insanlara bakıyor mertliğim. Mahcup mahcup. Suskunluğum bir yere kadar. Damarıma basılırsa öfkem çok şiddetli olur. Silahımı ya sevgiyle ya da nefretle doldururum. Tetiğe bastım mı ya yürek okşarım ya da deler geçerim. Bana bir çay demle. Sıcaklığı öfkem, tadı şefkatim gibi olsun.